Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuzun konusu iki bin yirmi beş yılında Avrupa'ya göç etmek tır şoförü olarak. Bu süreçte kendi yaşamış olduğum deneyimi aktaracağım size. Parça parça. Tabii süreç devam ediyor. Şu anda bir sürecin başındayım. Sürece başlarken neler oldu, neler bitti bunları aktaracağım. Ondan sonra da tır şoförü mesleğiyle ilgili birkaç söylemde bulunacağım. Sonra videonun kapanışını yapacağız. Arkadaşlar iki bin yirmi beş yılında e, tır şoförü olarak gitmek için gerekli evraklar ağır vasıta ehliyeti ve S R C üç belgesidir. E, A bir Almanca dil sertifikası şartı kalktı. Bu sebepten bu iki belgesi olan S G K dökümüyle e, bu işi yaptığını kanıtlayan herkes gidebilir. Bazı firmalar S G K dökümüne, yani çalışma geçmişinde tır şoförlüğü olmasa da e, deneyim tecrübe olmasa da kabul edebiliyor. Ama tabii bunlar istisna. E, Almanya'da, daha doğrusu Avrupa'yı niye tercih ettim? Avrupa'yı şu sebepten tercih ettim. Çocuklar iyi bir eğitim alsın. İşte sosyal devlet anlayışı nedeniyle çocuklara e, devlet desteği var. Devlet belirli bir ücret karşılığı yardım yapıyor. E, yanılmıyorsam iki bin yirmi beş yılında çocuk başına iki yüz elli beş euro yardım var on sekiz yaşına kadar. Tabii bu eğitim süre eğitim hayatına devam ederlerse yirmi beş yaşına kadar bu yardım devam etmekte. Bu sebepten biraz da hani geçim, çocuklar kendi masraflarını karşılayacağı için yardımdan dolayı bu sebepten Almanya'yı tercih etmek istedim. Almanya'da tır şoförleri maaşları ne? Arka şoförü maaşları Almanya'da iki bin euro ile üç bin beş yüz euro arası net rakam bu. Değişmekte. Ama e, Türkiye'den giden şoförlere genelde verilen rakamlar net, net rakamdan bahsediyorum. Benim araştırdığım, öğrendiğim kadarıyla iki bin üç yüz ile iki bin sekiz yüz euro arası değişmekte arkadaşlar. Bu konuda bilginiz olsun. E, tabii bu maaşla geçinilebilir mi? Ortalama iki bin beş yüz euro gibi bir rakam alsanız geçinilebilir mi? Bu da sizin oturacağınız yer, gideceğiniz, çalışmak için gideceğiniz eyalet, çalışmak için gideceğiniz şehre göre değişkenlik göstermekte. Bunları tabii ki e, internet elimizin altında araştırabiliriz evleri, nasıl araba fiyatlarına, Almanya'daki araba fiyatlarına bakabiliyorsak ev fiyatlarına da bakabiliyoruz, kiralık ev ilanlarına. Yani sosyal medyada dolandığı gibi <clears throat> çok uç noktalarda kiralar da var. Yalan değil. Ama oturduğunuz konuma göre değişmekte. Nasıl bugün İstanbul'un, nasıl desem Kadıköy mü oluyor artık, merkezi bir yerinde ev tuttuğunuz zaman kira yüksekse, biraz daha kırsala, biraz daha ilçeye gittiğinizde düşükse, Almanya'da da bu. Yani e, Diyelim ki Münih'in göbeğinde oturuyorsunuz. E, bin beş yüz bin altı yüz euro kira veriyorsunuz. Verebilirsiniz ama işinize yakındır, yürüyerek gidiyorsunuzdur, metroya yakındır, okula yakındır vesaire vesaire. Ama Münih'in biraz daha kırsalına gittiğiniz zaman bu rakam direkt yarı yarıya düşebilir. yedi yüz sekiz yüz euroya inebilir. dört yüz beş yüz euroya inebilir. Ama ne oluyor? Ee, şehirden uzaklaştığınız için e, ulaşım konusundaki zamanınız artıyor. E, bugün İstanbul'da bile, İstanbul'daki bir birey bile işe giderken minimum bir saat gidiş, bir saat dönüş, toplam iki saat iş yerine e, gitmek için zaman harcıyorsa Avrupa'da da böyle düşünmeniz lazım. Yani evden çıktığınız gibi beş dakikada işe gideceğiniz yeri tutmaktansa e, evde e, iş yerinizden uzakta bir yer tutarsanız daha uyguna gelir bazı şeyler kira konusunda. E zaten araçlar uygun fiyatlı. İşe araçla gidip gelirsiniz. Yakıt fiyatları belli zaten ortada. Yani ortalama yedi yüz sekiz yüz euroluk bir ev tutarsanız, e, Türkiye'de iki artı bir dediğimiz tarzda bir ev. İşte dört kişilik bir ailesiniz. Mutfak masrafınız, işte elektrik, su, telefon giderlerinizle birlikte ortalama e, harcamanız bin beş yüz bin altı yüz euro sabit gideriniz olabilir. Ya bunun üstüne artan rakamla da ne olur? E, işte kıyafet ihtiyacı olur. İşte diğer dışarıda harcama yap, gezme, tatil, ne bileyim araba alırsınız, arabanın taksiti olur, arabanın kaskosu sigortası olur. Bunun gibi e, kalemlerle zaten e, harcamalarınız bellidir. Almanya zengin etmiyor arkadaşlar ama fakir de etmiyor. Belli bir yaşam standardınızda yaşamanızı sağlıyor. Bu da zaten aldığınız maaşla doğru orantılı olarak değişmekte. İki kişi çalışırsa daha rahat oluyor bazı şeyler deniliyor Avrupa'da, Almanya'da. Ki haklılar yani bugün e, tır şoförü iki bin beş yüz euro maaş alıyor. Eş de çalışıyor diyelim bin yedi yüz bin sekiz yüz euro maaş alıyor. Ailenin ortak geliri eşin de çalışmasıyla birlikte e, ortalama üç bin beş yüz beş bin euro arasında ise yaşamak standartları daha rahat olabiliyor tabii ki. Bununla birlikte e, dedik ki çocuk yardımından bahsettik, maaşlardan bahsettik, işte yaşam standartlarından iyi kötü bahsettik. Alım gücü iyi olduğu için maaş çok yüksek olmasa bile e, belli bir standartta yaşamanıza, yaşamanızı sağlıyor Almanya'da yaşam. İşi kendiniz de bulabilirsiniz. Almancanız varsa biraz ya da İngilizceniz. E, Süreci kendiniz de yönetmek isteyebilirsiniz. Danışmanlık şirketi ile de çalışmak isteyebilirsiniz. Kendiniz yönetirseniz birçok şeye hakim olmanız lazım evrak konusunda. Hangi vize türüyle gidilecek, ne yapılacak, ne edilecek. Ben bunlarla uğraşmak istemedim. Ben danışmanlık şirketiyle anlaştım bir tane. Danışmanlık şirketine benim anlaştığımda fiyat uygundu. Şu anda zam geldi. Birçok şey gibi danışmanlık ücretlerine de zam geldi. Ben ne kadar verdim? Ben üç bin beş yüz euro artı K D V verdim. İki taksit şeklinde verdim arkadaşlar. Şimdi süreç nasıl oldu? Şöyle başlayayım ona da. Sürecim nasıl başladı? Öncelikle birkaç danışmanlık şirketini araştırdım. Baktım, aralarından birini seçtim. Kafama yatanı. Sonrasında bu danışmanlık şirketinin internet sitesi olduğunu gördüm. İnternet sitesine kayıt oldum bir ücret karşılığında. Resimli C V'mi oluşturdum. Sonra e, bu internet sitesinde oluşturduğum C V ile internet sitesinde bulunan ilanları araştırdım. Kendi kafama yatan bir ilana başvuru yaptım. Bekledim. E, ne zaman oldu bu? E, Şubat ayında. Şubat iki bin yirmi beş yılında. E, Şubat ayında çalışırken sürekli yollarda olduğumuz için iş arama, işverenle görüşme falan zor olabilir. Evrak hazırlama. Çünkü onlar da bir süreç. Dediğim gibi ben danışmanlık şirketiyle anlaştım. İşte Şubat ayında ilana başvuru yaptım. Sonrasında danışmanlık şirketinden bana dönüş yaptılar. Ne zaman dönüş yapmışlar? Şubat ayının ilk haftası, işte Ocak ayında sonu, Şubat'ın başı gibi başvurduydum. Şubat'ın dokuzunda görüşme var dediler. Görüşmede ne? İşte ilana başvuran diğer şoför adayları, danışmanlık şirketinin işte elemanları, sahibi ve işveren. dokuz Şubat'ta görüşme oldu arkadaşlar. Görüşmede ne oldu? Danışmanlık şirkete bize şartları sundu. İşte hangi vize türüyle gidileceği, aileyle gidilebileceği, gidilebilir mi? İşte işveren yaptığı iş hakkında falan. İşte aklınızda soru varsa işverenle de sorun dedi. İşte görüşme sağlandı. seksen bir A ön onaylı vize ile gidilecek. İşte kırk beş güne doksan gün ön onay süreci. İşte ödemenin bizim başvurduğumuzda üç bin beş yüz euro artı K D V'ydi. İşte yarısının anlaşma yapıldığında kalan yarısının da işte ön onay çıktıktan sonra ödemesi yapılacağını, işte şartlar kabul edenlerin işte görüşme sonrasında bize bildirmesi gerekli falan dediler. İşte bir toplamda on kişi falan görüşmeye katıldı. Bu on kişiden beş kişi kabul etti şartları.
İşte bunlardan biri de benim. dokuz Şubat'ta görüşmeyi yaptık. on bir Şubat'ta danışmanlık şirketiyle bir sözleşme imzaladık. İşte paramızın ilk taksitini verdik. Akabinde bize hazırlamamız gereken evrak listesi verildi. Ben de zaten o dönemde kar yağışı falan vardı. Tanker işi yaptığımız için işler durgun olabiliyordu o zaman. O gün işte değildim. Ben de hemen evraklarımı hazırladım. on iki Şubat'ta evraklarımı yolladım ben. Evrakları yolladıktan sonra bazı evraklarda sorun çıktı. Nasıl? Sorun de, sorun da değil aslında. Şimdi normal kimlik fotokopisi, ehliyet fotokopisinin yerine renkli olarak işlem yapmamız gerekiyormuş. Öyle ufak bir pürüz çıktı. on beş Şubat'ta tekrardan yolladım ondan. Şimdi on beş Şubat'ta yolladık evrakları. Şimdi bizim tır şoförü grubunda beş kişiydik. Şimdi herkesin yollarda olduğu için, tır şoförü olduğu için herkes, yani bu beş kişi ya da tır şoförü olarak çalışıp da farklı iş kolunda çalışan da olduğu için herkesin müsait olduğu zaman da evrakları hazırladı. Şimdi herkesin hangi tarihte evrak hazırladığını bilmiyorum ama ortalama herkesin evrak teslim ettiği tarih Mart'ın ilk haftası. Yani on beş gün sürmüştür diye tahmin ediyorum. Akabinde bizim sürecimiz başladı. Ee, ön onay sürecimiz. Ön onayın işte Nisan ayında e, ön onayın bir ücreti var. Onlar yatırıldı. Akabinde bekledik. Haziran'ın bakıyorum. Haziran'ın onunda ön onay geldi arkadaşlar. Ön onay geldikten sonra danışmanlık şirketinin ikinci taksitini, yani paranın kalanını verdi. Vize randevusunu aldık. Vize randevumu ne zaman aldım? Vize randevusunu otuz Haziran'a aldım. Vize randevusuna girdim. Vize randevusundan sonra vizem ne zaman çıktı? otuz Haziran'da vize randevusuna girdim. on Temmuz'da vizem geldi. Vizem ne kadar geldi? Bir yıl vize geldi arkadaşlar. Bu e, değişkenlik de gösterebiliyor. Kimisine altı ay çıkıyor, kimisine sekiz, kimisine bir sene çıkabiliyor. Bana bir sene çıktı. Şimdi bu süreçte en başta döndüğümüzde bu toplantıda zaten danışmanlık şirketi bize şöyle söyledi. seksen bir A ön onayla giderken ailenizi getirebiliyorsunuz. Sonrasında aile birleşimi yapmak isteyenler süreçler uzun olabiliyor. İmkan varsa ailenizle birlikte başvurun diye özellikle belirttiler. Ekstra bir ücret talep etmediklerini de söylediler bunun için. Çünkü bazı danışmanlık firması başvuru yaparken ailenin evraklarından da ekstra ücret talep edebiliyor. Bizim firma öyle bir şey talep etmiyoruz biz dedi. Yapacağımız, düzenleyeceğimiz iki tane fazladan evrak dedi sonuçta.
Ben tabii bu durumu eşimle oturdum konuştum. Şimdi aileye de vize çıktığı zaman aileyle birlikte vize tarihinde, vize süresi içerisinde aileyle birlikte gitmek gerekiyor. E, ne oluyor bu sefer de? Ev bulma, işte çocukların okulun, ben de iki tane çocuğum olduğu için çocukların okul süreci falan biraz sancılı oluyor, sıkıntılı oluyor. E şimdi dedi ki sen git dedi. Hani normalde aileyle beraber başvurduğunuzda diyelim ki aileye de vize çıkıyor. Çocuklara zaten hemen çıkıyor. Eşten de işte A bir dil sertifikası isteyebiliyorlar. Lise mezunuysanız kesin istiyorlar herhalde diyebiliyorum. Üniversite mezunuysa tır şoförü istemeyebiliyorlar. Ya da oradaki memurun o anki inisiyatifine kalmış diyebiliriz bunu. E şimdi aileye çıktığı zaman önden siz gitmeniz lazım. E, vize süresinin bitmeden çalışmaya başlayıp evi tutup aileyi de vize süresi bitmeden yanınıza almanız gerekiyor. Ben de çok araya sıkıştırmamak için bu durumu eşimle de görüştük. Dedik sen önden git. Yani işe alış, etrafa alış. Ev arama süreci zaten Almanya'da ev bulma süreci biraz zor diye söylenmekte. Gidince göreceğiz tabii ki zor mu değil mi, zaten süreci sizinle de paylaşmaya devam edeceğim. Eşim önden git, sen evi de tut rahat bir şekilde, hani istediğimiz bir ev olsa hani apar topar ev tutup da istemediğimiz bir yerde oturmayalım diye. Bu sebepten ben önden gidiyorum arkadaşlar. Tabii biraz zor ol-, olacak mı? Olacak, illaki olacaktır ama biraz askerlik mantığında düşünüyorum. Nasıl askere giderken evinizden, ailenizden uzak kalıyorsunuz belli bir süre, sonrasında kavuşuyorsunuz. Bu da öyle. Gurbete gideceğiz çalışmaya. Zaten transport olarak çalışan tır şoförlerinin çoğu üç ay, dört ay, beş ay evden uzak kalabiliyor. Bunun gibi biraz da askerlik gibi diyelim. Evden uzaktayız ama teknoloji çağındayız. Görüntülü konuşma var. Allah göstermesin acil bir durumda üç dört saatte Türkiye uçakla gelinebiliyor artık. O kadar da şey değil, zor değil bazı şeyler. Böyle bir karar aldık. Şimdi işte ne durumdayız? Vizemiz çıktı demiştim Temmuz ayında. Bu arada zaten önceki videodan da bilirsiniz. Haziran onunda ben işi bıraktım. İşverenimle görüştüm. Dedim ki ben e, böyle böyle Avrupa'ya gideceğim. E, böyle böyle bir süreçteyim. Ön önemin çıkmasını bekliyorum. Bu süre zarfında da ailemle biraz vakit geçirmek istiyorum dedim. Çünkü dediğim gibi eşimle sonradan aile birleşimi yoluyla yanıma gelecekleri için süreç uzun tabii ki. Minimum zaten altı ay Türkiye'ye gelemeyeceğim. Niye gelemeyeceğim? Ehliyet çevirme sürecimiz olacak. Süreçler orada kısa değil uzun diyebiliyoruz. Hani Bundan dolayı dedim ki ailemle biraz vakit geçireyim. on Haziran'da ben işi bıraktım. Zaten videoyu da paylaşmıştım. Eve geldim. Öğleden sonra ön onayın geldiği bilgisi geldi. İşte ondan sonra akabinde para yatırdık falan. Zaten otuz Haziran'da randevu falan. Şu anda ne oldu? iki, iki ay oldu işte. iki aydır, bir buçuk aydır evdeyim. Son durumumuz ne? Son durumumuz bugün tarihi söylemedim. Bugün arkadaşlar iki Ağustos Cumartesi günü. Yarın dört Ağustos, evet üç Ağustos gecesi, yani dört Ağustos'a bağlayan gece Ordu'dan İstanbul'a gideceğim. dört Ağustos sabahı da İstanbul Havalimanı'ndan Polonya'ya gideceğim. Neden Polonya'ya gideceğim? Arkadaşlar Kod doksan beş Almanya'da Almanca dilinde alınıyor. Bu sebepten Almanca, orta seviyede Almanca bilmeniz gerekiyor sınavı zor olduğu için. Türkiye'deki S R C beş sınavı gibi diyebiliriz. Ee, Almanya'ya çalışmaya gidecek tır şoförleri genel olarak Polonya ve Litvanya'ya gidiyor önce. Niye gidiyorlar? Kod doksan beş orada farklı dillerde alınabildiği için biraz daha rahat alınabiliyor. Ben de bu sebepten gidiyorum. Ee, Kod doksan beşi halledeceğiz orada. Kod doksan beşin işte uzun kurs, kısa kurs olayı var zaten. Az çok Kod doksan beşi araştırdıysanız bilirsiniz onu da. Benim ehliyetim iki bin dokuzun sekizinci ayı olması lazım. Aynen sekizinci ayın yirmi üçü falan ya da dokuzuncu ayın yirmi üçü herhalde, tam tarihi hatırlamadım şu anda. E, ama iki bin dokuz yılı tarihli. E, ben mesela bir on günde şeyi kaçırıyorum. Kısa kursu. iki haftalık olan kursu. Zaten son dönemde sosyal medyada da geziyor. Polonya'da Kod doksan beş artık online kursla da alınabiliyormuş sanırım. Şimdi işte konuyu biraz dağıttık ama Kod doksan beş konusu böyle. Polonya'ya gideceğim. Kod doksan beşe başvuracağız. İşte kurs, sınav neyse onu yapacağız orada. Oradan da Almanya'ya geçeceğim. Kod doksan beş geldikten sonra işbaşı yapacağız. Sürecim bu şekilde. Kendi sürecim. Almanya'da yaşamla ilgili biraz bilgi verdim. Dediğim gibi aklıma gelenleri aktarmaya çalıştım. E, aklıma gelmeyen şeyler de olmuş olabilir. E, yorumlara yazın. En azından karşılıklı fikri alışveriş olur. Gittikten sonraki süreci de zaten paylaşacağım sizinle. Bu arada giderken Almanya'ya tır şoförü olarak S R C üç ağır vasıta ehliyeti isteniyor. Fakat arkadaşlar Almanya'ya gittikten sonra S R C'ye karşı kod doksan beş yapılamıyor. Niye yapılamıyor? Kod doksan beş almak için B bir Almanca lazım. Bu bir. İkincisi ağır vasıta ehliyetimiz birebir değişmiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Sıfırdan B sınıfı, C sınıfı, C E sınıfı yapmamız gerekiyor. E bunun için de bunun da bir maliyeti var tabii ki.
Bu maliyeti de zaten e, hani birebir değişmiyor. Türk ehliyeti e, tırcı olarak gidiyorsun, niye değişmiyor diyeceksiniz. O da Alman hükümetinin bir kararı. Bilmiyorum, ilerleyen süreçte birebir değişime de artık şey yaparlar diye düşünmekteyim. Yani birebir değişim hakkı tanırlar diye düşünmekteyim. E, niye derseniz çok fazla açıkları var. Daha geçen gün sosyal medyada dönüyordu. yüz bin şoföre ihtiyacı var diye. Var, şoför açığı fazlasıyla var fakat ehliyet çevirme işi ve kod doksan beş sıkıntı olduğu için giden sayısı az. Bir de kırk beş yaşın üstündeki şoförler, gitmek isteyen şoförlerde şöyle bir problem oluyor. Almanya diyor ki iş bulursan diyor, kırk beş yaşın üstündeysen diyor dört bin beş yüz euro brüt olması gerekli diyor. E, brüt maaş o kadar, o brüt maaşları da zaten zor. O brüt maaşlarda çalışan ne bileyim hemşiredir, ne bileyim doktordur falan yani. Tır şoförü olarak o rakamlar illaki vardır. Böyle hani kalifikasyonlu bir iş. Yani mesela nasıl diyeyim? E, tırın arkasında vinç vardır, kasası vardır, tomruk çekiyordur falan ya da kamyon. O tarz böyle hem tır şoförü olarak hem de operatör olarak çalışan çift dallı işler olabiliyor. Ya da hem e, vinç mesela. Hem vinç kocaman bir araç. Kamyon şeklinde olan var ama onların tekerlekleri, tonajları fazla. Hem şu, onu kullanıp hem de vinç operatörlüğü yaptığın zaman tabii ki onların maaşları farklı olabiliyor. Bu tarz bir iş ve bulman lazım. E, tır şoförü olarak gideceksin. O işin meslek sınıfı farklı olabilir. Gibi gibi. Bundan ne devreye giriyor? Diyor ki emekliysen dört bin beş yüz euro brütlü iş bulamıyorsan ne yapacaksın? Emekli maaşını göstereceksin. İşte kira gelirin varsa bunu göstereceksin. Ne olacak? Bu rakam dört bin beş yüz euro brüt. Bu gösterdiğin belge, belgelediğin ge-, ek gelirinle, e, aşağı düşer. Ne olur? Diyelim ki, e, emekli maaşı alıyorsunuzdur. İşte yirmi bin lira. İşte kira geliriniz vardır otuz bin lira. Ne yaptı? Toplamda elli bin lira. Ne yapıyordu bu? bin euro yapıyor. bin euro da ne yapar? dört bin beş yüzden bini düşüyorsunuz. üç bin beş yüz euro brütle bir iş bulabilirsiniz. Gidebiliyorsunuz o zaman. kırk beş yaş üstü için geçerli bu. Ama genelde kırk beş yaş üstü, e, Litvanya'yı tercih ediyor diyebiliyorum. Çünkü Litvanya'ya gitmesi daha kolay. Ehliyet değişimi kod doksan beş Litvanya'da, Polonya'da daha kolay arkadaşlar. Öncelikle oraya gidiyorlar. Orada birkaç sene çalışıp Almanya'ya da geçebiliyorsunuz zaten oturumunuz olduğu zaman çalışmaya. Onun haricinde neden bahsettik? Danışmanlık, ehliyet süreci. İşte dorse tipleri falan, farklı dorse tipleri de var. Bizim şeytan dorse, dorse denilen dorse tarzında bir dorsesi var. Almanya'da genel olarak kullanılıyor.
Yani şimdi yapacağımız iş, ben Almanya'nın Stuttgart şehrine gidiyorum. Oranın bir ilçesi, işte köy diyelim. Orada görev yapacağım. Yapacağım iş, şimdi Türkiye'de tanker şoförü olarak çalışıyordum. on beş on altı yıl öyle çalıştık. Şimdi orada tenteli tır şoförü diye gidiyorum. Şimdi tenteli deneyimim yok ama çözeriz diye düşünüyorum. Çünkü sonuçta akla kara değil. Biraz üstüne düşersek kısa sürede öğreniriz diye düşünmekteyim. Ee, firma, çalışacağım firma Türk firması. Bize işte görüşmede söylediği fabrikalara yedek parça teminini sağlayan, lojistiğini sağlayan bir firmaymış. Gidince göreceğiz zaten. Süreci sizle de paylaşacağım. Ee, son olarak tır şoförü mesleği hakkında, şimdi arkadaşlar tır şoförü mesleği dışarıdan hani sosyal medyada görünen kısmı var, bir de görünmeyen kısmı var. Görünen kısmında arabalar yeni, arabalar otomatik vites, işte arabalar sensörlü, yok şöyle dorseler böyle dorseler, tamam güzel, bunlar cezbediyor ama e, bir de bunun, bu işin artıları olduğu kadar eksileri de var. Evden uzaktasınız, bir kutunun, bir kabinin içinde yaşamak zorunda kalıyorsunuz. İşte arabalar ne kadar, yani eskiye göre ne oluyor? Yani bundan bir on on beş sene öncesine göre biraz daha rahat. Neden rahat o da? Arkadaşlar teknolojinin ilerlemesiyle arabalar da gelişiyor. Önceden bundan bir on sene önce dört yüz dört yüz elli beygirlik arabalar piyasada varken en üst. Şu anda konuştuğumuz beygirler yedi yüz seksenlere kadar çıkmış durumda. Ha, yedi yüz seksen beygirlik, yedi yüz yetmiş beygirlik, işte altı yüz kırk beygirlik, altı yüz otuz beygirlik arabalar çok fazla olmasa da piyasada var. Ama genel olarak piyasadaki arabaların çoğu beş yüz beygirin altında çok fazla araba yok. Genelde filolar artık beş yüz beygir, beş yüz on beygir, beş yüz otuz beygir, işte dört yüz seksen beygir gibi. Yani genel olarak bakarsak dört yüz elli beygir altında tır yok. E bu da neye sağlıyor? Hem yakıt ekonomisi hem yoldaki gidişatı, çekişi vesaire. Bunlar şey yapıyor. Şimdi Avrupa'ya tır şoförü olarak çok rahat gidiliyor. Şimdi farklı meslek gruplarından da bu rahat gidilebildiği için e, bu işe yönelenler olabilir. Gittiğinizde hüsranla karşılaşmayın. Çünkü zor bir iş arkadaş. Herkesin yapabileceği iş değil bana sorarsanız. Çünkü evden uzak kalma, işte dolap açıyorsun, yemek yapıyorsun, kışın karda zincir sarıyorsun veyahut yük boşaltıyorsun. Her dorse tipine göre işin ağırlığı farklı. Yapabilecek olan var, yapamayacak olan var. Mesela şu anda Almanya'ya kargo şoförü olarak gidilebiliyor. Kim gidebiliyor? B sınıfı ehliyeti, lisans mezunu olanlar gidebiliyor. Şimdi kendi branşında değil de Bu branşta gitmek isteyenler nasıl olsa kolay gidilebiliyor. Dil şartı yok vesaire de gitmek isteyenler oluyor. Arkadaşlar önce gidin. Size kargo getiren bir arkadaş vardır illaki. Ya da bir gidin bir kargo şeyin şubesinin önüne bir sabah yüklemesinde boşaltmasına sorun. Arkadaşlar bu iş nasıl yapılır mı diye bir sorun. Çünkü farklı meslek grubundan sırf Avrupa'ya göç edebilmek için bu kargoculuk mesleğini tercih edenler ya da tırcılık mesleğini tercih edenler oraya gittiklerinde hüsranla karşılaşıyor. Neden? E şimdi adam hemşire diyelim. E kargo mesleğini yapacak. E gidiyor oraya. Şimdi hemşirelikle kargo mesleği bambaşka ya da tırcılık. Şimdi Saldorse'de branda çekiyorsun, tentelde yanlar açıyorsun, üstler açıyorsun, kapaklar açıyorsun, ne bileyim frigoda, e, frigodorsenin motorun işte gürültüsü, işte tankerde yakıtın tehlikesi gibi gibi. Kargoda da ne? E, dağıtım noktaları. Şimdi bir poşette taşıyorsunuz, büyük koli, hacimli koli de taşıyorsunuz, televizyonda taşıyorsunuz. Bunları işte teslim etmesi, alması, toplaması zor. E, bu sebepten dolayı hüsrana uğrayabilirsiniz. seksen bir A ön onayla gidiliyor. Şöyle bir detay da var. Gittiniz. Tamam güzel. Ben dediniz ki Avrupa'ya bu şekilde giderim. Sonra dersiniz üç beş ay çalışıp farklı meslek dalına kendi mesleğime geçerim. Arkadaşlar öyle denildiği gibi olmuyormuş. Benim öğrendiğim. seksen bir A ön onayla hangi meslek dalına gittiyseniz en az üç sene o meslek dalında çalışmak zorundasınız. Farklı mesleğe geçişi yabancılar şube kabul etmiyormuş. üç sene o meslek dalında çalıştıktan sonra farklı meslek grubunda, mesela tır şoförü olarak gittim ben. üç sene tır şoförü olarak çalıştım. dördüncü senemde dedim ki ben artık e, ne yapmak istiyorum? Oto yıkama işi yapmak istiyorum. Ya da ne bileyim bir markette çalışmak istiyorum. Ya da bir ofis işi ya da bir inşaat işi yapmak istiyorum diye branş değiştirebilirim. Ama bu üç sene içerisinde dediğim gibi en başında danışmanlık şirketiyle yaptığımız görüşmede sonuçta biz ilana başvururken belli bir şartlar kabul ettik, başvurduk. Görüşmede de işverenle görüştük. E gittik oraya, e şartlar sağlanmadı. Ya da ne bileyim çalışma şartları iyi değil. Bu Türkiye'de de aynı şekilde çalışma şartları iyi değilse iş değiştirebilirsiniz. Ama Almanya'da öyle kolay değil bu tarz işler. Niye değil? Şimdi gittiniz, anlaştınız. Tamam, her şey güzel. üç ay geçti, dört ay geçti. Ehliyetinizi yaptınız, kod doksan beşini yaptınız. Ama hoşunuza gitmeyen bazı şeyler oldu. Çalışma şartları olur, ne bileyim araçlar olur. Yani illaki bir yerden bir şey oldu diyelim. İş değiştireceksiniz. Ne yapacaksınız o zaman? Kaç euroya anlaştıysanız, yani iş sözleşmenizde yazan brüt ücretin üstünde, yani diyelim ki iki bin sekiz yüz euro brüte anlaştınız. Net değil, brüte anlaştınız. Çünkü iş sözleşmesinde brüt yazıyor. E ne yapmanız lazım? İşi beğenmediniz. Dediniz ki ben Tenteli Dorse'de çalışıyorum.
Frigo Dorse'de iş buldum. Maaşı biraz daha iyi diyelim. İşte brüt üç bin euro. Arada ne var? Ya da brüt, brüt maaşı üç bin iki yüz euro. İş değiştirmeniz gerekiyor. Önce işverene bunu anlatıyorsunuz. Söylüyorsunuz. Akabinde hani o da yerinize adam bulsun. Ondan sonra yabancılar şubeye yeni anlaştığınız iş yerinden sözleşmeyle gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben böyle böyle bir işte çalışıyordum. Böyle böyle yeni bir iş buldum. Ben bu işe geçmek istiyorum. Yabancılar şube onay verirse o işe başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ki genelde e, yüksek, yani mevcutta aldığınız maaş, brüt maaşın üstündeyse kabul ediyormuş zaten. Altındaysa kabul etmeme durumu olabiliyormuş. Anlaştığınız brüt maaşı altında. Yani tır şoförü olarak çalışıyorsanız diyelim ki iki bin sekiz yüz euro brütte çalışıyorsunuz ya da kargo şoförü olarak çalışıyorsanız iki bin beş yüz euro brütte çalışıyorsunuz. Kargo şoförlüğünden dediniz ki yapamadınız. Ben dediniz ki işte başka bir iş yapacağım, market şoförlüğü yapacağım gibi. Ya da tır şoförlüğüne geçeceğim dediniz. Orada iki bin beş yüz euronun altındaysa brüt sıkıntı, yani onay veremeyebiliyormuş yabancılar şube. Her işiniz zaten yabancılar şubeli orada. Gideceğiz, göreceğiz, yaşayacağız. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Bu süreci de mümkün olduğunca paylaşmaya çalışacağım. Bir sürü video paylaşamayabilirim çünkü e, gideceğim. İşte kod doksan beş gelmesi, adres kaydı yapılması, Alman hattı çıkarmam falan sürebilir, biraz süreç alabilir. Ama mümkün olduğunca paylaşım, bu konuyla ilgili video paylaşmayı düşünüyorum. Zaten kısa kısa paylaşımları da Instagram, TikTok'tan falan paylaşım yapıyorum zaten. Yaparım daha doğrusu oraya gittikten sonra. Oradan da sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.